Dünyanın en büyük iyileştirme operasyonu çerçevesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve başkanlığında Hatay'ımızda birçok mega projeye başladık ve çalışmalarımızı da bir seferberlik ruhu ile devam ettiriyoruz. Bu mega projelerimizden birisi de kamuoyunun yakından takip ettiği İskenderun Topboğazı Otoyolu ve Antakya bağlantı yolu ile İskenderun Belen Topboğazı Devlet Yolu projemizdir. Vatandaşlarımızın ifadesiyle Belen Tüneli projesidir. Malumlarınız üzere bu mega projemiz Belen Topboğazı Otoyolu Tüneli ki 8,5 kilometre uzunluğu ve 17 metre genişliği ile Türkiye'deki en uzun ve en geniş tek tünel olma özelliğini de göstermektedir.
Bu projemizin en önemli diğer bir özelliği de şu ana kadar milli bütçeden yapılmış en büyük yatırımlardan da birisi olmasıdır. Bu projemiz ile Amanos Dağları'nın tünellerle aşıldığı, Amik Ovası'na hızlı, güvenli ve konforlu erişimin sağlandığı yeni otoyol ile birlikte Kırıkhan, Hassa, Gaziantep, Islahiye, Nurdağ, Kahramanmaraş ve diğer şehirlere kesintisiz bu manada ulaşım sağlanacaktır. Diğer yandan Antakya Organize Sanayi Bölgesi ve Hatay Havalimanı ile Antakya ilçemize ve diğer ilçelerimize de doğrudan bağlantı sağlanmış olacaktır. Bu manada hem ekonomik hem de zaman tasarrufu açısından önemli bir ulaşım ağı da kurulmuş olacaktır. Otoyolun açılmasıyla trafik yükü artacağı için Topboğazı Antakya Devlet Yolu 2x3 şeride çıkarılmakta ve 9 adet de farklı seviyeli kavşakla ulaşım daha güvenli hale getirilmektedir. Geldiğimiz noktada ekiplerimizin hummalı çalışmaları ile tünelin 8 ayrı yerinde 8 ayrı ekibimiz ile 24 saat esası olarak çalışılmaktadır. 15 Nisan 2024 tarihinde başlanan bu mega projemizde iş bitirme tarafına baktığımızda birinci tünelimizde %74, ikinci tünelimizde %5'lik seviye, viyadük imalatında ise %40'lık bir seviyeye ulaştık. Ekiplerimizin yine kesintisiz çalışmaları ile bu mega projemizin inşallah 2026 sonlarına doğru bitmesini öngörmekteyiz. Ben buradan bir kez daha kadim şehrimiz Hatay'ımızın asırların felaketi depremlerinde ve öncesinde ihtiyaç duyduğu ve Hatay'ımızı dünyada bir marka şehri yapacak mega projelerimizin bir taraftan hayata geçmesini sağlayan başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanımıza, tüm bakanlarımıza şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah hep birlikte Belen tünelimizin de açıldığına şahit olacağız.
Makrasköy'ü kavşağı diyor.
Emri başlamış öyle yok. İlçeler okul çalışıyor. Sağ ol.
Milli bütçeden bu zamana kadar yapılan en büyük işlerden bir tanesi. Bugün işin
Bölümde çalışma yapıyoruz. Her tünelin iki girişi, iki çıkışı var. Olduğu için, otoyol olduğu için. Toplamda 8
Böyle gelsin.